Bizim için kötü bir gün oldu. <clears throat> Maçın başında kötü başladık. Ve ilk yarı boyunca da çok da fazla etkili olamadık. İkinci devre uyarılarla geçti. Boşluğu uyardık ama ikinci yarıya da yine kötü bir başlangıç yaptık. Böyle olunca gol de yedik. Lakin golden bir süre sonra tepki vermeye başladık yaptığımız değişikliklerle. Mücadele gücümüzü yükselttik ve uzatma dakikalarına gol bularak onun meyvesini gördük ama çok acemice, bitirişi de kötü yaptık. Çok acemice bir gol yedik ve puansız ayrıldık bu maçtan. Son derece üzgünüm. Gerçekten yazık olduğunu düşünüyorum bir puan için. Böyle kötü oynadığımızda, böyle kötü bir günde bir puan bizim için avantajdı ama ne yazık ki demek ki geçen haftanın şeyi yansıması bu haftaya biraz daha kötü yansımış. Elimizden gelen tüm gayretle önümüzdeki haftaya devam edeceğiz. Çalışmalara devam etmemiz gerekiyor. Bu acemiliklerini gidermemiz gerekiyor. Yediğimiz ikinci gol hakikaten son derece acemice bir gol. Onu yememeliyiz. Yani böyle bir şey tam taraftarı da şey yapmıştık, arkamıza almıştık. Mücadeleyi tam yukarıya çıkarmıştık. İşler bizim lehimize doğru gidiyordu. İkinci golü de bulabilirdik. Saha içerisindeki bir sürü değişiklikler tuttu ama ne yazık ki işte acemice bir gol yedik ve kaybettik. Üzgünüm, çok üzgünüm. Ya bireysel bakmamak lazım. Genelde baktığınızda yani maç boyunca oyuncularımızın %90'ı performansında düşük bir performans sergilediler. Bir tek seyircinin, taraftarın coşkusuyla, taraftarın zoruyla maçın sonlarına doğru büyük bir ivme yakaladılar. Tekrar mücadele gücümüzü yükselttik. Yani oyun gücümüzü değil ama mücadele gücümüzü yükselttik. Yoksa genel anlamda baktığınızda geçen hafta bize oynamamıza izin vermişlerdi. Bugün karşı takım oynamamıza izin vermedi. Daha baskı yaptı. Böyle olunca da bizim buna karşı oyun gücümüzü ortaya koyamadık yani. İşin açıkçası bu. Maçı kötü bir gündü. Kötü başladık. En son gene kötü bitirdik. Yoksa arada baktığınızda en sevindiğimiz taraf şu, tepki verdiğimizi düşünüyorum ben gole. Tepki verdik ve çok zorladık. Bu bizim için tek artı bu. Diğer hiçbir şey artı değil. Ama bundan sonraki maçlarda mücadele gücümüzü biraz daha yükselteceğiz. Oyun gücümüzü de yükseltmemiz gerekecek. Oyuncularımız da bunu anlayacaklar. Biraz da tabii böyle, böyle acemice goller yemememiz lazım. İnanılmaz derecede yani yediğimiz son gol müthiş bir acemilik örneği. Şu an bir şey söyleyemiyoruz tabii. Eğer şey olursa Yani doktor görmeden bir şey söylemek yanlış. Bileğinde bir burkulma olmuş. Yarın tedavi edilecektir. Ona göre de duruma göre hareket edeceğiz diye düşünüyorum ben. Yani zaten şimdi belli, takım şeyimiz belli, kadromuz belli. Böyle olunca da eksikler oldu mu, sakatlıklar olduğu zaman problemler doğuyor. Neden? Artık daha şey olarak baktığında daha zorlanıyoruz yani işin gerçeği. Bir de genç oyuncularımızın bazıları müthiş bir şey düşüşünde, performans düşüşünde. Çünkü zorlanıyorlar. Hayatında hiç bu kadar üst üste maçı oynamayan oyuncular işte oynamaya başlayınca bu tür zorluklar çıkıyor. Onları dinlendirmeye çalışıyoruz ama diğer yerine işte o işi yapabilecek oyuncu bulamadığımız için yani bunlar hiçbirisi şey değildi, bahane değil ama elimizden gelen tüm gayretle önümüzdeki döneme, yani bundan sonraki kalan maçları daha savaşçı, daha mücadeleci ve oyun gücümüzü de yükselterek bir yerlere varmaya çalışacağız. Benim tek sevindiğim taraf şu: 60'tan sonra düşen bir takımken şu anda 60'tan sonra yükselen bir takım pozisyonuna dönmemiz bize avantaj sağladı diye düşünüyorum ben. Bir tek olumlu taraf o bugün için.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.